Feraseti, zekası, ileri görüşlülüğü, gizemi ve muhteşem sanat yeteneğiyle dünyada eşsiz bir şahıs olan Mimar Sinan. Eserlerinde öyle ince detaylar, öyle muazzam işler var ki, hakkında yapılan birçok belgesel, araştırma, yazılan kitaplar aciz kalmıştır. Mimar Sinan dört yüze yakın eser vermiştir. Her birinde inanılmaz matematik ve geometri sırlarını barındıran bu eserlerin en meşhurları Süleymaniye ve Selimiye'dir. İşte Japon bilim adamlarını bile hayrete düşüren Selimiye Camii'nin üç inanılmaz sırrı. Kanuni Sultan Süleyman'a bir gün bir şikayet gelir. Mimar Sinan'ın cami işini bırakıp orta yerde nargile içtiği belirtilir. Hiddetle camiye gelen Kanuni kısa sürede gerçeği anlar. Mimar Sinan'ın aslında nargile değil, içtiği suyla devasa camide imamın minberdeki sesini her yere ulaştırması için ses akustiği çalışması yapıyordu. dört yüz yıl önce günümüz ses sistemleri olmadan caminin tüm yerlerine sesini duyurabilecek bir teknoloji icat eden Mimar Sinan, modern dünyanın hala örnek aldığı bir kişidir. Mimar Sinan'ın yaptığı Selimiye Camii'ndeki minarelerin her birinde üç farklı yol bulunmaktadır. Bu yollarda yürüyen üç ayrı kişinin birbirini görmemesi, böyle zarif, ince bir minare için gerçekten bir mucizedir adeta. Söylentilere göre Japonya'dan gelen mühendisler günümüzün teknolojik imkanlarıyla bile bu olayın sırrını açıklamakta zorlanmışlardır. O devirde elektrik olmadığından camiyi aydınlatmak için onlarca kandil kullanan Mimar Sinan öyle bir sistem kurmuştur ki bu sistemle kandillerden duvarlara yansıyan isler bir merkezde toplanarak en kaliteli mürekkebi oluşturmaktadır. Camideki el yazmaları bu mürekkeple yazılmıştır. Ayrıca yüzyıllar boyunca bu ihtişamlı eserin kubbelerinde örümcek ağları görülmemiştir. Bu da Afrika'dan getirttiği deve kuşu yumurtalarıyla başarılmıştır. Dünyanın en ünlü mimarları, mühendisleri, bilim adamları Mimar Sinan'ı övmüş, hayran kalmıştır. Birçok ünlü mimara göre dünyanın en iyi mimarı Mimar Sinan'dır. Japonya'dan gelen bilim adamlarının en çok şaşırdığı konuysa gevşek bir zeminde oturan Selimiye Camii'nin yüzyıllarca tek bir çatlak bile oluşmadan ayakta kalmasıdır. Ayrıca yine Japon bilim adamlarının fark ettiği bir şey de caminin raylı sistemin üzerine inşa edilmiş olmasıdır.
Bu sistem sayesinde caminin dev kolonları depremlerde sağa sola, öne arkaya çok küçük açılarla esneyebilmektedir. Böylece yıkılmamaktadır. Japonya'daki depremlerde izlediğimiz görüntülerde dev gökdelenlerin sağa sola ürkütücü bir şekilde sallanmaları hepimizi hayrete düşürmüştü. Bu raylı sistemi Japonların ünlü Türk Mimar Sinan'dan aldıkları belirtilmektedir. Selimiye, yeryüzü eserlerinin şahı olduğu gibi Mimar Sinan da tüm mimarların şahıdır.